Evet, geliyor.
Ha, geldi mi? Pervane takılmasın. Aha, telefon düşecek. Evet. Evet, kestim görüyorsunuz. Şurada iğnelerini de kestim. Arkadaşlar çarşaf gibi deniz. Evet, sırtıyı yaptık. Derin suda kurşunu aşağıda bıraktık. Şimdi artık normal balık tutma olayına geçtik. Bunu da yapamazsak <laughs> tekneyi yakıp gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle kurşunu göstereyim. Bakın ağır bir kurşun çünkü. Bir de belki binlerce balık var. Bakın tam hemen önümüzde şu anda. Hatta üzerinden geçiyor. Balıklar bize dalga geçiyor sanki arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Ön tarafımız zibil gibi balık. Resmen dans ediyorlar suyun üzerinde. Denizi fareler bastı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bütün tuşlara basıyoruz. Basmadığımız <laughs> tuş kalmadı.
Evet arkadaşlar. Yine günlerden pazar. Yine günlerden deniz, yine günlerden balık. Yine bugün deniz çok güzel, çarşaf gibi. Umarım bugün güzel balıklar alırız. Evet, yine bugün bir misafirim var. Bugün Uğur kardeşimle beraberiz. Bugün de şansımızı Uğur'la beraber deneyeceğiz. Umarım güzel balıklar alırız. Arkadaşlar çarşaf gibi deniz. Maşallah gerçekten on numara bugün deniz. Umarım güzel balıklar alırız.
Şimdi balık atladı.
Allah Allah.
Evet.
Bu tarafta mı atladı?
Tam şurada, sağında.
Arkadaşlar bugün her taraf balık. Bilmiyorum kameradan belki göremezsiniz ama etrafımız her taraflar balık atlıyor arkadaşlar şu anda. Deniz çok güzel olduğu için balıkları net görebiliyoruz. Evet bak tam şu sağ tarafta da şu anda atlamaya başladılar.
Bugün deniz çok güzel, balıklar çok güzel ama hala vuran yok. Ama denizde aşırı derecede fazla balık var. Uğur bak buraya bak, şuraya bak. Arkadaşlar oynakları görüyor musunuz? Yok böyle bir şey ya. Hani delirmek üzere şu anda. Denizde belki binlerce balık var. Bakın tam hemen önümüzde şu anda. Hatta üzerinden geçiyor. Balıklar bize dalga geçiyor sanki arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Ön tarafımız zibil gibi balık. Resmen dans ediyorlar suyun üzerinde. Ve diğer tekneler de hep birbirlerine balık olduğunu gösteriyor ama balıklar şu anda kimseye gelmiyor. Balıklar dalga geçiyor bizde. Yani yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Yok. Resmen balıkların içinden geçiyoruz. Ben yoruldum sırtı yapmaktan. Uğur'a verdim. Şimdi Uğur kardeşim devam ediyor. Her taraf balık. Her taraf balık da işte nasip olmayınca olmayacak mı acaba? Ben de merak ettim. Oturarak ayakta arkadaşlar her türlü sırtı yapıyoruz şu anda. O kadar çok oynak olmasına rağmen diğer teknelerle beraber aynı akıbetteyiz. Balıklar bir türlü yapışmıyorlar. Denizde inanılmaz bir balık çokluğu var. Gözümüzün önünde hopluyorlar, zıplıyorlar, dans ediyorlar. Yalnız hala o balıkları alamadık. Biz de anlayamadık olayın nedenini ama olmadı. Hala devam ediyoruz. Balık alamadık. Oynaklar çoktu yalnız maalesef. Biz ve diğer tekneler balık alamadık. Şu anda yetmiş metreye kadar geldik. Açıklardayız. Değişik bir sistem şu anda. Çoklu dip takımıyla dip açacağız. Normalde bu saatte ne çıkacağını bilmiyoruz. Deneme yapıyoruz. Evet, şöyle kurşunu göstereyim. Bakın ağır bir kurşun çünkü derine geldik. Açıklardayız. Dalga çok. Aşağıda sürüklenmesin. Direkt aşağı insin diye bu ağır kurşunu takıyorum. İğnelerimiz gayet büyük.
Umarım büyük balık alırız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ağırlığı görüyorsunuz. Dip takımını hazırladık. yetmiş seksen metredeyiz şu anda. Umarım güzel balık alırız. Bunu aşağı salıyoruz. Bunu da aşağıya salıyoruz.
Evet, küçük bir takılma oldu. Ama
Evet, son kontroller yaptık. Sonra artık götürebiliriz. Arkadaşlar dip takımı maalesef aşağıda kayalara takıldı. Zor çıkardık. Kurşunu aşağıda bıraktık. Takımı kurtardık. Uğur kardeşimle beraber. Bugün çok güzel balıklar gördük. Bizle beraber diğer tekneler de çok balık gördü. Ama maalesef hiçbirimiz alamadık. Var bugün bir hikmet, anlamadık. Çünkü çarşaf gibi denizdi. Deniz hafiften birazcık rengini değiştirdi ama hiçbir tehlikeli durum yok. Uğur kardeşimle beraber şimdi yer değiştiriyoruz. Biz sırtı yaparken öncesinde arkadaşlar şu plastiği denizin dibine atmıştık. Altına canlı bağlamıştık. Bakalım herhangi bir hareket var mı? Tahmini derinlik yetmiş seksen metre burada. Evet, şimdi onu almaya çalışacağım. Evet, alamadık.
Vay arkadaş ya.
Alacağım, şu demiri çözsem alacağım da şu demiri bağladım oraya ya.
Dur bir dakika dur.
Uğur biraz daha yatırırsa tekneyi batırabilir arkadaşlar. Arkadaş sağ olsun. <laughs> doksan kilo. Tekne zaten. Evet. Yaklaş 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 yaklaş. Anam gene alamadım.
<laughs> Al işte.
Gene alamadım.
Ben alacağım dur, kendime göre ayarlayacağım belki.
Şey yap. Ee, ya şunu söksem acaba?
Evet, hala plastiği yakalayamadık. Bu sefer alacağım. Telefonu düşürmeden alabilsek iyi. Evet. Evet, aldık bu sefer. Tamam. Bir sefer motoru. Motoru sefer pervane takılmasın. Aha, telefon düşecek. Evet. Plastiği aldık. Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Hiçbir hareket gibi yok gibi duruyor. Olursa şunu alır biraz şuradan. Evet. Şunu.
Abi bunda bir tane şey var. Mercan.
Evet. Mercan diyor. Kuzu da olabilir. <laughs> Şey yapalım. Toplayalım. Toplayalım onu. Şey yapacağız. Ondan sonra tekrar canlı yapıp başlatacağız. Evet, şimdi çekmeye başladık. Bakalım herhangi bir şey var mı üzerinde. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Bunu da şimdi kesiyorum buradan. Bunu buradan tekrar canlı yapacağım. Evet, kestim, görüyorsunuz. Şurada iğnelerini de kestim. Balıklara batmasın diye. Görüyorsunuz. Şimdi bunu canlı yapacağım. Kapatabilirsin.
<laughs> Evet arkadaşlar, elektrikler gitti. <laughs> Yakında gelecek. Çok yakında. <laughs>
Evet, kablosu çıktı.
TEDAŞ aradık, elektriği yolluyorlar.
Geldi geldi. Evet, şimdi şu boş yerlere takacağız bunu. Evet, bunu taktık. Bunu da buradan takıyoruz. Evet, bu da hazır. Şimdi salıyoruz. Hadi bakalım. Güle güle. Evet, sırtıyı yaptık. Derin suda kurşunu aşağıda bıraktık. Şimdi artık normal balık tutma olayına geçtik. Bunu da yapamazsak <laughs> tekneyi yakıp gidiyoruz arkadaşlar.
Arkasında botu geliyor, görüyor musun İsmail?
Kıyıya çıkıyorlar ya limanda. Abi ne? Evet geliyor.
Ha, geldi mi? Evet, geliyor arkadaşlar.
Geldi.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Geldi. Evet.
Evet arkadaşlar, fare balığı. Evet, fare.
Fare balığı yakaladık.
Evet, fare balığı görüyorsunuz. Şöyle bir tutayım. Evet. Aslında çok güzel bir balık arkadaşlar. Evet, yemesi güzel bir balık. Zehirli falan değil yani.
Keserse yine gideriz oraya.
Denizi fareler bastı arkadaşlar. Boyu biraz daha büyüdü bunun. Evet, görüyorsunuz. Güzel bir fare balığı daha.
Bak bak balığın olduğu yeri gördün mü abi, fokurdamayı bak. Oynakları gördün mü?
Oo, doğru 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 doğru. Herhalde onlar fare balığının şeyi değil mi birader? Tekne kaydı ya. Evet.
Evet.
Evet bak tam şurada. Acayip bir oynak var, evet. Oraya gidelim.
Evet arkadaşlar, bugün bütün tuşlara basıyoruz. Basmadığımız <laughs> tuş kalmadı. Şimdi en son sarmaya yöneldik. Sarma atacağız, bakalım nasıl olacak.
Ama şurada çok balık var arkadaşlar, oraya açacağım.
Evet, şurada oynak var. Oynağı atacağız.
Hatta dur, Uğur atsın. Ben, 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 Az önce oraya gidelim, öyle atalım. Dur az gitmeyeyim oraya.
Veya hiç gitme ya, korkutma. Bekle.
Tamam. Evet arkadaşlar, atıyoruz sarmayı. Artık son şansımız. Evet, güzel bir yere gitti. Evet, herkes kendi derdinde arkadaşlar. Biz burada balık tutmanın derdindeyiz. Bakın şurada abiler de bir el sallasınlar. Bakın görüyorsun kayaların tepesinde arkadaşlar şurada. Kayaların tepesinde arkadaşlar var. Saban yerisine gelmişler balık tutmaya. Bu dağlardan tırmanıp gelmişler. Görüyorsunuz balıkçılıkta sınır yok. Evet. Bunlar da burada tur yapıyorlar. Biz de kendi derdimizdeyiz Uğur kardeşimizle beraber, kardeşimizle beraber.